Bu muhteşem hikaye de bir yolculuk hikayesi aslında. Her yaşın ayrı bir arama hali var. Tam olarak neyi arıyoruz acaba? Başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Nasıl Kafayı Yemedik Podcast'e hoş geldiniz. Hayat kolay değil, kaygısı bol, temposu yüksek, beklentisi bitmeyen bir dünya. Ama burada biraz yavaşlıyoruz. Kendimize, birbirimize, o iç sese kulak veriyoruz. İlişkilerden tariflere, şehirlerden sorgulara, hayat ne getirirse biz buradayız. Ben Damla ve burası sadece bir podcast değil, kendine ait bir dünya. Kulak ver, belki ihtiyacın olan tek şey nasıl kafayı yemedik?
Bu haftanın konusunu düşünürken sürekli bir arama eğiliminin farkına vardım. Bizler gün içerisinde, hayatımızın içerisinde, farklı dönemlerimizde sürekli olarak bir şeyleri arıyoruz. Bu arama hali dediğimiz şey bazen bizi bir yerlere çıkartıyor, bazen de hiçbir yere çıkartmıyor. Hatta bazen o yolculuğun içerisinde neyi aradığımızı bile unutuyoruz ya. Birazcık buralardan geldi galiba. Sonra oturdum sordum kendime. Tamam, biz arıyoruz ama tam olarak neyi arıyoruz acaba? Hayatta hepimizin aradığı bir şey var değil mi? İşin garibi aslında baktığınızda da her yaşın ayrı bir arama hali var. İlk doğduğumuzda güvende olmayı arıyoruz. Annemizi arıyoruz, babamızı arıyoruz, besin arıyoruz. Belki o çıktığımız güvenli ortamı tekrar arıyoruz. Büyüdükçe aradığımız şeyler de artıyor. Güvenin yanında artık kabullenilme, sevgi, onaylanma, takdir, hoşgörü, alkış, pek çok yeni şey ekleniyor bu arama halinin içerisine. Şey derler ya, yaş aldıkça dertler de büyüdü diye. Bir aradığımız şeylerin adetleri de sanki büyümeye başlıyor, artmaya başlıyor. Bazen dedim ya, aradığımızı buluyoruz, bazen bulamıyoruz. Hatta bazen öyle bir zaman geliyor ki neyi aradığımızı bile bilmiyoruz. Zaten bu aslında arama hali bulmaktan çok daha önemli değil mi? Birazcık kişisel gelişim kitabı gibi konuştuğumun ben de farkındayım. Böyle şeyleri okuduğumda ya da dinlediğimde bana da bir üf ne diyorlar burada dedikleri an geliyor. Ama bazen öyle zamanlarda altını çizdiğiniz bir cümlede, okuduğunuz bir kitapta, birinin duyduğunuz sözünde o aman ne saçmalıyorlar be demeyi bırakıp gerçekten içinize dönüp ciddi ciddi sorgulamaya başladığınız an var ya, ben bu hafta biraz onu yaşadım. Onu yaşamamın en önemli nedenlerinden bir tanesi de bu hafta okuduğum kitaptı. Bugün Kalan Hayatımın İlk Günü diye bir kitap. Bu kitapta baş karakterimiz işkolik, normal hayatın içerisinde hayatın kaygılarına yetişmeye çalışan, başarılı bir kariyere sahip bir kadın. Arkadaşının bir isteği üzerine Nepal'e gidiyor ve orada bir yolculuğa çıkıyor. Ne demiş Tolstoy? Tüm muhteşem hikayeler iki şekilde başlar.
Ya bir insan bir yolculuğa çıkar ya da şehre yabancı biri gelir. Bu muhteşem hikaye de bir yolculuk hikayesi aslında. Zor koşullarda yapılan bir yolculuktan bahsediyor ve yolculuğun her anında kendiyle yüzleşen bir kadın. Dünyadaki aslında peşinde koştuğumuz kaygıların, ulaşmaya çalıştığımız hedeflerin, arayışımızın kendisi mi yoksa aslında neyi aradığımızı bile unuttuğumuz bir durum mu söz konusu? Bana biraz bunları sorgulattı bu kitap. Zaten yolculuğun en güzel kısmı da yolda başına gelenler değil mi? Ben yolda olmayı çok sevenlerdenim. Yolun nereye çıktığından daha çok fiziksel olarak yolda olma halini çok seviyorum. Bayağı normal bir yoldalıktan bahsediyorum burada. Yolda bir yeni işaret gördüğümde, bir kahverengi tabela gördüğümde girmeden duramayanlardanım mesela. Bu da bana birazcık daha keşfedilmeyeni bulmak, daha önce keşfedilenleri bir de yeni bir gözle kendimin görecek olması, anlatılanlardan değil de kendi gözümle görerek bir şeyleri keşfetme fırsatı veriyor sanırım. Bir de yoldayken kendimle olan sohbetimizden bir hayli keyif alıyorum. Kafamın içinde geçen düşünceler, kurduğum hayaller bana keyif veriyor. Ama tabii gerçek yolu bir kenara bırakırsak bazen hayat yolculuğunda yol çetin, sivri kayalıklarla dolu. Bazen dik yokuşlar, bazen karanlık yerlerden geçmemiz gerekiyor. El yordamıyla yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Fiziksel hasarın yanında bazen ruhumuz da yaralanıyor. Yaralarımız bazen iyileşiyor. Bazen tutan kabukları biz tekrar koparta koparta kanatıyoruz. Bazen iyileşiyoruz, büyüyoruz, güçleniyoruz. Kendi kendimize yetmediğimiz, yetemediğimiz zamanlar da oluyor ama. Dışarıdan bir desteğe ihtiyacımız olan zamanlardan bahsediyorum. Ve bunun gerçekten bir güçsüzlük değil de aksine en büyük güç olduğunu düşünüyorum. İnsanın kendi dışından bir ele, bir sese ihtiyacı olduğunu kabul etmesi bence kendi için yapabileceği en güçlü aksiyon. Bu bölümün sponsoru Heltia. Heltia sadece bir uygulama değil, bir yol arkadaşı. Hem uzmanlara ulaşabileceğiniz bir aracı hem de içerisinde yer alan kendinize yardım kaynaklarına ücretsiz olarak ulaşabileceğiniz bir platform. Uygulamayı indirdiğinizde öncelikli olarak sizden bazı soruları cevaplamanızı istiyor. Bu cevapladığınız sorular vasıtasıyla da sizi algoritmasını kullanarak en uygun uzmanla eşleştiriyor. Üstelik eşleştiğiniz uzmanla yapacağınız 15 dakikalık ilk görüşme tamamen ücretsiz. Yardımı nereden alacağım, elimi nereye uzatmalıyım diye düşünüyorsan, ben nasıl, nereden başlarım diye düşünüyorsan sen de açıklamada yer alan linkten Heltia'yı indirebilir, NKY20 koduyla %20 indirim fırsatını yakalayabilirsin. Aramak sadece bir eylem değil. Bir yandan da hayatını nasıl yaşamak istediğinle alakalı bir motto gibi, bir niyet deklarasyonu gibi. Sanki şey der gibi, evet bugün yeni bir gün, beni yeni şeyler bekliyor. Elimde olanları kabul ediyorum, bunlara şükrediyorum. Ama dışarıda Daha fazla önümdeki tabağa ne koyabilirim diye çalışmayı, sürdürmeyi, o emeği vermeye de devam ettireceğim der gibi. Şükürsüz bir yerden bahsetmiyorum. Kendimi geliştirmekten, benim için daha ne olabilir sorgulamaktan bahsediyorum. Arayabilmek de bir yandan aslında çok zor bir şey. Düşünsenize, aramayı sürekli olarak sürdürebilmek için öncelikle inanılmaz bir sabra ihtiyacımız var. Enerji lazım, metanet lazım, <laughs> güç lazım. Günümüzde hepimiz her şeyden çok hızlı sıkılıyoruz. Her şeyden çok hızlı vazgeçiyoruz. Dikkat seviyemiz her geçen gün daha da azalıyor mesela. Dikkat seviyemiz azalırken artan sürelerimiz de var elbette. Ekran sürelerimiz gün geçtikçe artıyor. Hiç son zamanlarda telefonda günde ne kadar saat geçirdiğinizi kontrol ettiniz mi? Benim ortalama ekran saatim 5,5 saatmiş ve ben bunu öğrendiğimde açıkçası çok şaşırdım. Gün içerisindeki 5,5 saatimi telefonun ekranından neyi arayarak, neyi bulmayı umut ederek geçiriyor olabilirim mesela? Aradığımız, bu dünyada olma nedenimizi ya da belki de bizi daha mutlu edecek o şeyi telefonun ekranından bulacakmışız gibi telefonlarımıza bağımlıyız. Bu ille de kötü bir şey olması gerekmiyor bu arada. Evet, telefondan hepimiz çok da faydalı şeyler de yapabiliyoruz. İçerikler tüketebiliyoruz, bir şeyler okuyabiliyoruz. Bilgi edineceğimiz kaynaklara oradan ulaşabiliyoruz. Bilgiye ulaşmak artık telefonlarımız sayesinde çok kolay. Ama yine de hiç başınıza şu gelmedi mi? Telefonu elinize alıp kilidi açtıktan sonra niye açtım ki ben bunu deyip kapatıp geri koyduğunuz mesela. Ya da bir uygulamaya girdiğinizde bunu yaptığınız. O 5,5 saatin 5,5'unda faydalı şeyler için kullanmıyoruz telefonlarımızda. Bir şeyleri arıyoruz, neyi aradığımızı bilmiyoruz. Bir şeylere ihtiyacımız var ama oturup da benim neye ihtiyacım var sorusunu en son ne zaman sorduk? Gerçekten çok emin değilim açıkçası. Şahsi olarak konuşmam gerekirse ben bunu çok fazla sormuyorum. Neden sormadığımı da bilmiyorum. Belki de kendime söyleyeceğim, vereceğim cevaplardan korkuyorum. Bir de şöyle bir gerçek var. Benim neye ihtiyacım var sorusunu kendime sorduğumda kendimle gerçek bir konuşma yapıp alacağım cevabı gerçekleştirecek cesaretim olmayabilir. Benim şu anda her şeyi bırakıp dünyanın öbür ucuna gidesim <laughs> vardır belki. Bana iyi geleceğine inandığım şey odur ama işte hayat kaygısı var, maddi kaygılarımız var, yarı yolda bırakmak istemediğimiz insanlar var, bırakıp gidemeyeceğimiz sevdiklerimiz var. Bütün bunlar olduğunda bu konuşmaları yapmak, bu arayışı devam ettirmek de her geçen gün belki de birazcık daha zor oluyor. Zaten başından beri de söylüyorum ya, ne aradığımızı biliyor muyuz ondan çok emin değilim. Daha küçük yaşlarımızda sanki hayat birazcık daha netti. Belli bir yaş sınırını geçince her şey daha netleşecek sanırken daha flulaştı mı acaba? Hani çocukken hep şey derdik ya, büyüyünce bütün bunlar geçecek, bütün bunlar geride kalacak diye. Ben büyüdüm ve bütün bunların hiçbiri geçmedi. Aksine sanırım ilkokul dönemindeki ihtiyaçlarımı daha çok özlüyorum. Çünkü o zamanlar kafam daha netti. Ne istediğimi direkt olarak söyleyebiliyordum. Ne aradığımı biliyordum mesela. Bir oyuncağımı arıyorum. Neyi aradığımızı bilmiyorken, Bir şey bulduğumuzda bulduğumuzu nasıl anlayacağız? Nasıl emin olacağız? Belki de aradığım şey aslında benimle, başından beri benimleydi. Açıkça söylemek gerekirse terapinin bu konudaki bana sağladıklarını da es geçmemem gerekiyor. Aradığım şeyin kendi içimde olduğunu, kendi içimde bulursam dışarıda hiçbir şeyi aramama gerek olmadığını fark ettirmeyi sağlayan noktaydı terapi sanırım. Belki önüme yeni bir yol açmadı, belki kafamın içerisindeki her şeyi netleştirmedi. Ama yürüdüğüm yolda yürürken o yolu geçebilmek için, o yolda ilerleyebilmek için bütün kaynakları aslında içimde bulursam yolda daha sağlam durabileceğimi fark ettirdi bana. Çünkü dışarıda aradığın her şey seni dışarıya bağımlı hale getiriyor. Dışarıdan beklediğin şeyler gelmediğinde hayal kırıklıkların artıyor. Bazen egon sarsılıyor. Bazen kendini çok mutsuz hissediyorsun mesela. Ama mutluluğu, mutsuzluğu, sevgiyi, onayı kendi içinde bir yerlerde bulduğunda, dışarıya olan ihtiyacın ve yaslanma isteğin azaldığında etrafındaki insanlar da değişiyor. Etrafındaki insanlar sana bir şeyler verebilecekleri için etrafında tuttuğun insanlar olmuyor da o yolu birlikte yürümesi keyifli olan insanlar oluyor. O anlamda bakıldığında keyifli bir yolculuk. Çok sevdiğim bir söz var. Yolculuk seni kendine getirmiyorsa başka yerlerin hiçbir önemi yok. Hayatımda ilk kez duyduğumda gerçekten içime dönüp bakmamı sağlayan ve bütün dış sesleri bir anda benim için kesen demeyeceğim, sesini kısmamı sağlayan bir şey oldu. Dış sesler hala etkili. Yalan söylemeyeceğim. Tekrar arama konusuna dönersek, nereden bakarsanız bakın cesaret. Bir de her arayışın sonunda bir şey bulmak zorunda olmadığımızı kabullenmek gerekiyor galiba. Bu da yola çıkmayı biraz zorlaştırıyor. Eğer aradığım şeyi sonunda zaten bulamayacağımı bilerek çıkıyorsam o yola, yolun ne anlamı var gibi düşünüyor insan. Bazen zamanını boşa harcıyormuş gibi geliyor. Bazen kabullenmek lazım. Çok akışta da kalmayalım ama tamamen akıştan da kopmayalım gibi bir yerden. Hayatın bir adaleti ve bir dengesi var ya, bazen gerçekten sonunda bulacağınız şey değil de o yolun size katacağı şeye dikkat etmek gerekiyor galiba. Ama bunu da şöyle bir yerden söylemiyorum. İnanılmaz manevi, aşmış bir noktadan bahsetmiyorum burada. Yani siz aman boş verin, dünyadan size ne gelirse gelsin, siz öteki yanağınızı dönün gibi bir yerde değilim. Bu tamamen bana ne geldi? Benim önümde şu anda ne var ve ben bu önümdekini ne yapabilirim'i sorgulayacak bir noktadan bahsediyorum. Evet, ben atıyorum oraya bir şey kazanmak için yola çıktım diyelim ki. Sonunda kazanıp kazanamadığımı bilmediğim bir durumun içinde buldum. Ne yapacağım? Bu zamana kadar geçirdiğim zamana mı üzüleceğim? Yoksa o zamanın bana neler öğrettiğine mi bakacağım? Aramaya biraz böyle bakmak gerekiyor galiba. Tabii bunu kabullenmek için de egolarımızı biraz törpülememiz gerekiyor. Ben aradım, emek verdim, zaman harcadım, iyi niyetli oldum, ben onun için neler yaptım, neler dedim diye İlla ki sonunda senin istediğin şeyi bulacaksın demek değil. Bazen sen her ne kadar iyi olursan ol, iyilik tanımın da senin iyilik tanımın. Karşındakine iyilik yapmıyor da olabilirsin sen iyi olduğunu düşünürken. Bu yüzden zaten sabır, farkındalık, kendine dürüst olabilmek ve sanırım bu arama eyleminin en önemli elementlerinden bir tanesi de dinlemek. Bahsettiğim dinlemek, cevap vermek için olan dinlemek değil. Gerçekten ne oluyor? Sabah uyandığınızda dışarıdaki sesler ne oluyor? Dünya nasıl uyanıyor? Karşınızda size derdini anlatan biri varken o derdi siz ona çözüm üretmek için mi dinliyorsunuz yoksa onun o an dinlenilmeye ihtiyacı olduğu için mi? Arayışın içerisinde kalabilmek için kendimize katmamız gereken pek çok erdem var. Ve itiraf ediyorum, hepimiz bazen kirleniyoruz. Niyetimizi, kalbimizi iyi tutmak her zaman kolay değil. Bazen yanlışlar da yapabiliyoruz. Bazen istemeden insanları kırabiliyoruz. Günün sonunda hepimiz aynı kaygılarla bezeli hayatı yaşıyoruz ve hata yapıyoruz. Sonuca odaklanıyoruz. Sahip olmak istediğimiz şeyden gözümüzü asla ayırmıyoruz. Oraya doğru koşarken etraftakilere ne yaptığımıza bakmıyoruz bile bazen. Sizin de hiç kendi değerlerinizle bile çeliştiğiniz zamanlar olmadı mı? Bazen ben asla böyle biri olmam dedikten sonra o kişinin ta kendisi olduğunu fark ettiğiniz olmadı mı mesela? Ama orada da öğrenilecek bir şey var. Tabii her şeyin içinden de bundan da öğrenmem gereken bir şey var diye çıkmamak lazım. Bilmiyorum, karışık bir konu yani anlayacağınız. Ben çok emin değilim. Bazen yanlış kararlar, bazen yanlış sözler, bazen yanlış tutumlarda bulunabiliyoruz hepimiz. Bu ille de kötü bir insan olduğumuz anlamına gelmiyor. Ama günün sonunda bazen niyetimiz her ne kadar iyiyse de kötü sonuçlara bizi götürdüğünü de kabul etmek lazım. Birazcık egodan sıyrılıp evet ben buyum, ben iyiyim, iyi niyetliyim, kötülük olsun diye yapmadım ama kırdım mı deyip oraya da bir farkındalığı koymak lazım. Yara almaktan korkmamak ama yaralayan da olmamak. Aramak zor. Bilmiyorum, bu konuyu nereye bağlayabileceğimi gerçekten bilmiyorum. Tamamen okuduğum kitaptan sonra etkilenip böyle bir içimi dökmek istedim bu hafta. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Sizin arama yolculuğunuz nasıl gidiyor? Haftaya görüşmek üzere.